TÜRKİYE CUMHURİYETİ MERKEZ BANKASI BAŞKANI HAFİZE GAYE ERKAN, hassasiyet analizlerine göre ücretlerdeki her %10 artışın enflasyona etkisini anlattı.
Mayıs 2023'te enflasyon, ölçülen enflasyon 0,04'tü. Şimdi baz etkisini artı para politikasının birikimli etkileri, Ahmet Bey siz de sordunuz. TL mevduata geçişlerin hızlanarak devam etmesi, iç talepteki soğumanın devam etmesi, dış ticaret açığındaki iyileşmenin devam etmesi, kurdaki görünüm, rezervlerde süregelen artış, bunların hepsinin bütünsel etkisiyle ve bizim de attığımız para politikası adımlarının birikimli etkisiyle hızlı bir iniş, hızlı bir enflasyonda iniş bekliyoruz. Bununla birlikte daha evvel de belirttiğim gibi manşet enflasyonda iniş 2024 Mayıs'tan sonra bekliyoruz. Dolayısıyla dezenflasyon Mayıs 2024'ten sonra. Ancak aylık enflasyonun ana eğiliminde yavaş yavaş biz bu gerilemeyi de görmeye başladık. Ama henüz enflasyonun görünümünde belirgin bir iyileşme diyecek kadar bir süre geçmedi. Daha bunu söylemek için erken. Dolayısıyla enflasyonun görünümünde belirgin bir iyileşme sağlanana kadar parasal sıkılaştırmayı güçlendirmeye devam edeceğiz.
Benim sorum özellikle iç talebin enflasyona yansıması ile ilgili olacak. Az önceki ifadelerinizde de siz burada genel olarak baktığınızda
Bizim tahminlerimiz ücretlerdeki mesela hassasiyet analizlerine baktığımızda ücretlerdeki her %10 artışın enflasyona 1 ila 1,2 puan eklediğini göstermektedir. Burada da OVP'de diğer bakanlarımıza eşgüdümlü olarak varsayımlarımızda onu çerçeve alarak gidiyoruz. Uyumlu bir şekilde OVP'ye uyumlu bir şekilde varsayımlarımızı yapıyoruz. Orada da Sayın Bakan'ın da bahsettiği gibi enflasyon beklentilerine uyumlu bir şekilde varsayım alarak gittik.